Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Yeni karakterimizi çıkarttık. Daha çok Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Bu aralar Tuna'yla oynamayı, PUBG oynamayı düşünüyoruz. PUBG videoları gelecek. Çok beğeniliyor, tercih ediliyor. İstiyorsanız PUBG videolarına önem vermeyi düşünüyorum. Daha çok böyle Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Bildirimleri açın arkadaşlar. Her videomda haberdar olun arkadaşlar. Haberdar olursanız yani bütün videolarımın çekilişlerim olacak. Çekilişlere katılmayacaksınız. Ve hesap çekilişi verebilirim arkadaşlar. Yani öyle. Hesap çekilişle vermemi isterseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Çekilişle vereyim hesabı. Evet arkadaşlar, öleceğiz. Arkadaşlar ısınma turları yani bayağıdır oynamıyorum. Nasıl diyeyim? 2 saattir oynamadım. Evet arkadaşlar. Kupam belli. İstiyorsanız ben çekilişle vereceğim. Şimdi büyük kutu açacağız bir tane. Evet arkadaşlar, maça girince başlatacağım. Arkadaşlar ben oyuna konsantre olunca konuşmuyorum. Hemen şey yapmayın. Çekilişim olacak. Bu hesabı çekilişte şey yaparsanız çekilişte bu hesabı vereceğim. Arkadaşlar biz onu alırız gibi de yani doğmuş. Yani tam ölecek. Bunu biz alsak. Evet tamam arkadaşlar. Sen de aldık. Şimdi öbür kutumuza Penny var. Son Penny. Aa, Penny, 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 Penny. Penny'nin gücü bitmesi lazım. Yoksa alırız bizi. Aha çok kötü kullandım arkadaşlar. Çok özür dilerim ya. Penny keşke Penny aldım Penny. Arkadaşlar ben bu karakteri daha dün çıkarttım. Haberiniz olsun.
Gel bakalım aslan. Arkadaşlar öleceğim. Öleceğim dedim, öldüm. Evet arkadaşlar, daha çok böyle Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Böyle yani aralarda çekerim arkadaşlar. Hem de bir karakterlerimi göstereyim. Hesabı çekilişle vereceğim. Gördüğünüz üzere yani 20 rütbe size önerim olsun. 20 rütbe karakter çok kasmayın. Çünkü kupanız düşük olursa mesela düşük karakterlerle daha rahat kapışırsınız. Sadece 4 efsanevi B ile Max, Mr. P, Leon, Crow, Spike, Sandy yok. Evet arkadaşlar, bu hesabı çekilişe verebilirim. Kendinize iyi bakın. Like atın, abone olun. Bye.